Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala mürselin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Şefiallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidina evvelin ve ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya eyyühellezîne âmenü ista'inû bis-sabr ve salat. İnnallâhe ma'as sabirin. Destur ver yahu, destur ver ya Resulallah, destur ver ya Celal ve. Evet sevgili dostlar, Allah Teala sabredenlerle beraberdir. Şimdi konuya şöyle bakalım. Sabredenlerle beraberdir. Allah Teala bir takım sıkıntılar verir insanlara. Bir takım denemeler, imtihanlar verir. Neden? Neden bunları yapar? Güzel bir konu aslında bu. Şimdi e, anlaşılmayan güzel bir konu yani. Tatlı bir konu. Efendim şimdi e, Mecnun, e, daha doğrusu Leyla e, sırf Mecnun'u görebilmek için efendim söyleyeyim bir yemek tertip ediyor. Ağa kızı tabii. Herkes sıra geçti ama Mecnun da ite kalka bir sıra geçiyor. Ondan sonra herkese bir kap bir kap bol kepçe, bol kepçe, bol kepçe dökerken e, Mecnun'a geldiği zaman sıra onun kafasına kepçeyle vuruyor. Mecnun e, viran ediyor, dönüyor bir anda heyecandan, mutluluktan dönüyor falan. Diyorlar ya senin kafana vurdu diyorlar. Sen niye böyle yani e, efendim söyleyeyim kendinden geçer hale geldin der, dediler, derler. O da buyuruyor diyor ki ya diyor e, beni sevdiğini belli etti diyor. <laughs> Beni sevdiğini belli etti. Yani şimdi Allah-u Teala e, sevdiği kullara efendim söyleyeyim bu tür sınavlar tertip eder. Hani hangi kul beni seviyor? Sınav edeyim diyor yani. Mevzu bu. Hani Zülcelal ve İkram. Hani celal sahibidir. Bir takım cezalar verir, bir takım sınavlar, bir takım imtihanlar verir. Sonra ikram eder. Nereye? Cennette ikram eder. Burada da ikram edebilir. O onun hasreti. Bak karışamayız. Bir gün efendim söyleyeyim e, ortaklar kendi aralarında bir şeyler e, tertip ediyorlar, bölüşecekler. Sen bölüştür diyorlar. Ya diyor Allah'ın adetine mi göre, göre bölüştüreyim yoksa diyor kendi e, adetime göre mi bölüştüreyim? Senin adetin ne olacak diyor. Allah'ın adetine göre bölüştür dedikleri zaman al sana üç, al sana beş, al sana on dedikleri zaman dur ya ne yapıyorsun diyorlar. Ya diyor kardeşim bu Allah-u Teala'nın adetine göre söylediniz. Allah-u Teala kime üç verir, kime beş verir, kime on verir, kime hiç vermez. Bu Allah'ın bildiğidir, nizamıdır yani. Şimdi düşünüyorsunuz ki efendim yani e, İbrahim Aleyhisselam seksen beş yaşına kadar çocuğu olmadı. Sonra Allah-u Teala çocuk verdi. Sonra diyor, onu dedi ki kes dedi çocuğun boğazını. İmtihan etti çocukla sevindiğini gördü mesela. Kalbine bakar Allah-u Teala insanın. Hal ve hareketine bakar. Kendisinden başka hiçbir şeyin bulmasını istemez o kalpte sevdiğinin. Eğer ki sınava tutmuş, sokmuşsa Allah-u Teala seni sevinin. Sevinin ki diyecek ki ya Rabbi Mevlam sen beni bu aciz, aciz kulunu kaç milyar insan içinde, kaç mahlukun içinde sen beni imtihan eder hale getirdin. Yani demek ki sen bana bu ünvanı verdin demek lazım yani ben var.
Ne yapıyor? Efendim söyleyeyim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın altı çocuğunu alıyor Allahu Teala. Hatta Hazreti Ayşe Hanım diyor ki bir çocuk yapmakla ilgili teklif ettiğinde Resulullah diyor ki yani e, yani zorlanmamasını beyan ediyor yani. Yani, yani o bile hani acizetini beyan ediyor yani. Kurmadım peygamberler peygamberi. Yani mütemadiyen bizler neyle sınav olacağımızı bilemeyiz. E, neyle sabır telakki edeceğimizi bilemeyiz. Ama lakin e, razı olmak lazım Allah-u Teala'nın her hal ve hareketine. Ne diyor? Elhamdülillah külli hal demek lazım. Zekeriya Aleyhisselam Efendim söyleyeyim e, ne yaptı? E, Yahudilerden kaçarken geldi, ormanın içine girdi, ağaçlara baktı, dedi ki beni kim saklayacak dedi. Hangi ağaç saklayacak dedi. Bir ağaç yarıldığı için dedi ki gel ben seni saklayayım dedi. Efendim onun içine girdi, saklandığı sıra azıcık bir şey e, cübbesinden gözüken vardı. Şeytan aleyhine geldi, dedi ki işte buradadır dedi o. Burada saklanmış dedi. Efendim söyleyeyim ve onu gösterdiler. Dediler onun boyu bu kadar olması lazım falan dediler. Boyunu keserken ah dedi. Allah dedi, dedi ki ah deme. Hay dedi. Yani benim ismimi zikret dedi yani can verirken. Çünkü sen bana değil ağaca sığındın diyor. Allah Teala sevdiği kulunu yani sınar. Şimdi o büyük evliyalar, mürşitler de büyük sınavlardan geçmişlerdir. Öyle kolay bir şey değil bu yol yani. O yüzden hani burası cennet de değil yani. Ya, eğlenelim, gezelim, gezelim, yiyelim, içelim. Mezar da değil. Yatalım, sürekli yatalım, yatalım. Yani burası sürekli hareket, sürekli efendim söyleyeyim, iyilik yapma yeri, hasret yeri efendim söyleyeyim. Günümü Allah rızası için bugün ne yaptım deme yeridir yani. Fakirin, fakirin beyanı yani. Yani o yüzden e, günümüzü sık sık zamanımızı iyi, iyi bir şekilde e, doldurmamıza çalışalım. Amellerle doldurmaya çalışalım. İyi amellerle. Allah-u Teala bize yardım etsin. Rabbimiz sevmiş olduğu kullar arasında yad ettirsin inşallah. Tabi biz öldükten sonra da yad edilebilelim. Bunun için Rabbil Alemin e, üç sır vermiş Allah'ın nedir? Bir sadaka-i cariye, iki hayırlı evlat diyor. Üç ne diyor? Bir kitap diyor. Değil mi? Yani hayırlı bir kitap. Yani inşallah Rabbil Alemin bunların hepsinde vuslat buyurur bizlere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. El Fatiha. Masalvat.